Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber eşkenar dörtgen alan konumuza devam ediyoruz. Hemen bakalım sorumuza. ABCD eşkenar dörtgen, BD köşegen, FG dik AD kenarı, FH dik AB kenarı, EC uzunluğu 4 birim, FH uzunluğu 3 birim, BEC üçgenin alanı 18 birim kare ise bize GF uzunluğu soruluyor. Ben buraya x diyorum. Şimdi arkadaşlar BEC üçgeninin alanı verilmiş bana. Peki bu üçgenin alanı nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü 2 formülüyle. Buraya h diyorum gördüğünüz gibi. O zaman yazıyorum alan BEC üçgeni. Tabanımız 4, yüksekliğimiz h. Çarptık 2'ye böldük. Ne çıkacakmış? 18. Sadeleştirdim. Burası 2h 18 demek. Her iki tarafı 2'ye bölersek bu üçgenin yüksekliği ne? 9. Bu 9 aynı zamanda arkadaşlar eşkenar dörtgeninde yüksekliği. O zaman ben şöyle yaptığımda bakın. Bu da eşkenar dörtgenin yüksekliği görüyorsunuz. Buraya DK diyeyim. Burası da ne çıkacak arkadaşlar? 9. Şimdi şeklimiz eşkenar dörtgen olduğu için AD kenarıyla AB kenarı birbirine eşit. Ve buradan ben ABD üçgeni ikizkenar üçgen bunu görebiliyorum. O zaman FH uzunluğuyla FG uzunluğunun toplamı yani ikizkenarlara indirilen dikmelerin toplamı ikizkenarlardan birine indirilen yüksekliğe yani 9'a eşit olmalı. Bu ne demek? X artı 3 9'a eşit olmalı demek. X buradan arkadaşlar 6 olarak bulunur. Devam ediyoruz. ABCD eşkenar dörtgen. Evet. BC dik DF. DF uzunluğu 10 birim. AE uzunluğu 4 birim. Bize ADE üçgeninin alanı soruluyor. Arkadaşlar eşkenar dörtgende yükseklikler birbirine eşit. Nasıl yani? DF uzunluğu 10 sa ben burada bakın DK diyelim. Bu uzunlukta 10 olmak zorunda. Bakın DF yükseklik, çizdiğim DK de yükseklik. Bu da 10 olmak zorunda. Çünkü eşkenar dörtgende kenarlara çizilen yükseklikler birbirine eşittir. Peki bu üçgenin alanı nasıl bulunur? ADE üçgenin alanı. Tabanı görüyorsunuz ki 4. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 40 bölü 2'den 20 birim kare olarak karşımıza çıkar. Devam ediyoruz. ABCD eşkenar dörtgen, BD köşegen.
Ve arkadaşlar ne verilmiş? EK görüyorsunuz dik DC kenarı, EF dik BC kenarı. 2EK uzunluğu EF uzunluğuna eşit ve o da 4 zaten. Yani zaten EK'nın 4 yapması için 2 yapması lazım. Sorunun şeklinin üstünde yazıyor bu. Yani AD uzunluğu 8 santim. Eşkenar dörtgenimizin alanı soruluyor. Arkadaşlar AD eşkenar dörtgenin bir kenarı olduğu için BC de ne olmak zorunda? 8 olmak zorunda. Hatta ve hatta DC uzunluğu ne olmak zorunda? 8 olmak zorunda. Yine dikkat ediyorum. Buradaki BCD üçgenine baktığımızda DC kenarı ile BC kenarı birbirine eşit. Yani bu üçgen ikizkenar üçgen. Peki başka az önce ne demiştim ben ilk örnek soruda? Arkadaşlar ikizkenarlardan birine indirilen dikme 2, diğeri 4. O zaman bu ikizkenarlardan birine indirilen yükseklik 2 artı 4'ten 6 olmak zorunda. Aynı zamanda bu 6 eşkenar dörtgenimizin de yüksekliği yapar. Eşkenar dörtgenin alanı o zaman taban 8, yükseklik 6 olduğu için ne çıkar arkadaşlar? 48 santimetre kare olarak bulunur. Devam ediyoruz. ABCD eşkenar dörtgen, AC ve BD köşegenler ki eşkenar dörtgende köşegenler biliyorsunuz dik kesişir. Ve neyi biliyorum başka? Birbirini ortalar. Yani DF 6 ise FB de 6, FC 8 ise AF de nedir? 8'dir. Bize x soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorum A, F, B üçgeni dik bir üçgen. 6, 8 ne üçgeni? 10 üçgeni. Şimdi şurayı unutalım. Hatta ben orayı sileyim size yine beyaz kalemimle. Bakın şurayı silelim. Burası yok şekilde, tamam mı? Böyle şöyle karalayalım. Pardon. Şimdi eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulacağız? Kalemi tabii ki değiştirebilirsek. Evet. Nasıl buluruz? Köşegenlerin çarpımının yarısı. Köşegenlerden biri BD köşegeni 12, AC köşegeni 16 çarp 2'ye böl. Yani bu alan ne çıkacak arkadaşlar? 96 santimetre kare. Bakın alanı bu şekilde bulabilirim. Başka nasıl bulabilirim arkadaşlar? Şu şekilde bulabilirim. Şimdi az önce beyazla yaptığım yeri siliyorum.
Tabanı görüyorsunuz 10. Ve arkadaşlar bu tabana ait yüksekliğimiz ne? X. Yani eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklikten yine ne çıkmalı? 96 çıkmalı. Her iki tarafı 10'a bölüyorum. X buradan 96 biliyorsunuz ki 10'a tam bölünmez. 9,6 santimetre olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça kolay bir soru tipi. Dikkat edelim, alanı iki türlü de bulduk ve iki alanın cevabı birbirine eşit olduğu için eşitledik ve buradan x'i kolayca buluyoruz. Devam edelim. ABCD eşkenar dörtgen, CF uzunluğu 4AE uzunluğuna eşit. Bize alan ADE bölü alan DFC oranı soruluyor. Ben AE'ye K diyorum. Tabii ki CF uzunluğu ne olacak? 4K olacak. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki eşkenar dörtgende yani BC kenarı ile AB kenarı birbirine eşit. İndirilen yükseklikler, bu kenarlara indirilen yükseklikler. Burası H ise aynı şekilde buraya da indirilen yükseklik ne olmak zorunda? H olmak zorunda. Ben bu üçgenlerin alanını bulurum. Nasıl bulurum? Önce ADE üçgenin alanını bulalım. Şuraya yazalım. Tabanı görüyorsunuz K. K çarpı H bölü 2 demek. Diğer üçgenimizin alanına bakalım. Tabanımız görüyorsunuz ki 4K. 4K çarpı H bölü 2. Bu alanları ne yap diyor? Oranla diyor bize. Hemen bunu yazıyorum önce. İkinci kesri ters çeviriyorum. Bakın KH'lar sadeleşti. Burası 1 kaldı. İkiler de sadeleşti. Buralarda 1 kaldı. Cevabımız buradan ne çıktı arkadaşlar? 1 bölü 4 olarak bulunur. Devam ediyoruz. ABCD eşkenar dörtgen, AC ve BD köşegen. ADE üçgenin alanı 10 birim kare. Bize eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. Arkadaşlar eşkenar dörtgende köşegenler alanı 4 eş parçaya böler. Nasıl yani? Bakın buranın alanı S ise, bakın şöyle diyelim, AC köşegeni ile BD köşegeni E noktasını kesişiyor. O zaman burası S ise burası da S, burası da S, burası da S alan demektir. S alanlardan biri 10 birim kareye eşitse eşkenar dörtgende gördüğünüz gibi 4S var. 4 kere 10'dan bütün alan 40 birim kare olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
Evet, ABCD eşkenar dörtgen AC köşegeni ile DE uzunluğu F noktasında kesişmiş. AE ile EB birbirine eşit. Yani ben buraya K dersem burası da K. Eşkenar dörtgenin bir kenarı ne olacak? 2K olmak zorunda. Alanlar toplamı, taralı alanlar toplamı 20 birim kare. Bana eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. Şimdi AB kenarı ile DC kenarı birbirine paralel olduğu için burası noktalı açıysa burası noktalı açı olur. Bakın Z kuralından Z görüyorsunuz. Burası tırnaklı açıysa ters Z'den burası tırnaklı açı olur. Zaten F'ler birbirinin tersi olduğu için eşit olmak zorunda. Yani yazıyorum A, E, F üçgeni ile arkadaşlar C, D, F üçgenleri arasında benzerlik yapabiliriz. Küçük üçgende F'nin karşısı K, büyük üçgende F'nin karşısı 2K. Bu ne demek? Benzerlik oranı K'lar sadeleştirilince 1 bölü 2 demek. O zaman ben burada arkadaşlar tırnaklı açının karşısına A dersem burada tırnaklı açının karşısına ne olacak? 2A olmak zorunda. Burada noktalı açının karşısına X dersem buradaki noktalı açının karşısında ne olacak? 2X olmak zorunda. Peki benzerlik oranı 1 bölü 2 ya. Alanlarıyla ilgili oran nasıl bulunuyordu? Arkadaşlar alanlarıyla ilgili oran, ben bunun alanına A dersem, bakın benzerlik oranının karesi alanlarıyla ilgili oranı verir. Yani alan AEF bölü alan CDF demek. Bu da ne demektir? 1 bölü 4. Burası A ise burası alan olarak nedir? 4A'dır. Peki şuna dikkat etmenizi istiyorum sizden. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Daha ben de yapayım buraya. Bakın. Burada D, C, F, bir de D, A, C üçgenleri bu şekilde ifade edildi. Burası A, burası 2A. 2A olanın alanı 4A. Yani tam iki katı. O zaman A olanın, bakın tabana dikkat edin. Tabanı 2A olanın alanı 4A, tabanı A olanın alanı tam iki katı olacağı için ne olmalı? 2A olmalı. Bu aslında arkadaşlar DAC üçgeni eşkenar dörtgenin yarısı değil mi? Yani yarısı 6A ise bütün eşkenar dörtgenin alanı 12A mı yapar? Bana ne kaldı? A'yı bulmak kaldı. Taralı alanlar toplamı verilmiş. Taralı alanlara bakıyorum. A 4A var ve 20'ye eşitmiş. Yani 5A 20 demekse her iki tarafı 4'e böldüğümüzde A karşımıza 4 olarak çıkar. Eşkenar dörtgenin alanı da 12 çarpı 4 demek. Yani karşımıza 48 birim kare olarak çıkıyor. Güzel bir soru. Benzerlik var. Benzerliği iyi bilirseniz rahat yapacağınızı düşünüyorum. Şimdi baktığımızda bu da çok kolay bir soru. ABCD eşkenar dörtgen, CDF üçgenin alanı 40 birim kare ve CF kenarı 5 birim. AE kenarı 3 birim. Üçgenler için konuşuyorum, kenar diyorum tabii ki. Bize ADE üçgeninin alanı soruluyor arkadaşlar. Şimdi şeklimiz eşkenar dörtgen olduğu için ben BC kenarına yükseklik indirdiğimde buraya H diyorum. Aynı zamanda bu yüksekliği nereye indirebiliriz arkadaşlar? AB kenarında indirebilirim ve burası da ne olmak zorunda? Yine H olmak zorunda. Çünkü eşkenar dörtgende tabanlara indirilen yükseklikler birbirine eşit. Şimdi baktığımda CDF üçgeninin alanını nasıl bulurum normalde? Taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde. Alan zaten 40. 5 ile 40'ı sadeleştiriyorum. 5'e bölüyorum. Buradan h bölü 2 8 demek. İçler dışlar çarpımından h buradan 8 kere 2'den ne yapar arkadaşlar? 16 olarak bulunur. Bana AED üçgeninin alanı soruluyor. Bu üçgene baktığımda tabanı 3, yüksekliği h ki biz h'ı 16 böldük. Çarp 2'ye böl. Yani bu üçgenin alanı 24 birim kare olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.